Değerli basın mensupları, sevgili konuklarımız, dünyaca ünlü forklift ve istif makineleri üreticisi Amerikan HYSTER ve Türkiye'deki iş ortağı T S M Global'in birlikte gerçekleştirme kararı aldıkları yeni hizmet yatırımları ve aktivite planlarını açıklamak üzere düzenlenen basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Dinamik ve uzun yıllar sektör tecrübesine sahip bir ekiple sektörün parlayan yıldızı olan T S M Global'in C E O'su Sayın Taner Sönmezer'i açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bugün burada bulunma sebebimiz bin dokuz yüz yirmi yıllarında Amerika'da kurulmuş, üretime başlamış ve yüz otuzdan fazla ülkede yüz binlerce aktif makinesi bulunan Amerikan HYSTER, forklift ve istif makinalarının hem coğrafi konumu hem de ülkemizin ekonomik gelişimiyle birlikte tam bir lojistik ve üretim üssü olmasından dolayı buradaki yatırımlarına ve buradaki gelişimlerine ekstra önem vermesi ve bu bağlamda bu yeni gelişimleri siz çok saygıdeğer basın mensupları ve kamuoyuna paylaşmak için burada toplanmış bulunuyoruz. HYSTER yüz kırktan farklı, yüz kırktan farklı model, bir tondan elli ton, elli iki tona kadar değişik modelde forklift, istif makinaları, liman ekipmanları ve kaldırma kapasitesi elli iki tona kadar varan ağır hizmet forkliftleriyle sektörde en geniş ürün yelpazesine sahip dev ve lider bir firmadır. doksan yıllık geçmişe ve güçlü bir kurumsal yapıya sahip, kimyadan endüstriye, otomotivden perakende sektörüne, madencilikten ağır sanayiye kadar limanlardaki büyük lojistik merkezlerinde hitap eden ve çok geniş bir sektörde kullanıcıların her an yanında olan Amerikan HYSTER, Türkiye ve bölge ülke pazarlarını çok daha iyi değerlendirmek adına bugün burada böylesine önemli bir karara imza atmış bulunmaktadır. Son iki yıldır sektörün parlayan yıldızı olan T S M Global ailesi olarak İstanbul Genel Müdürlük, İstanbul Anadolu Yakası, İstanbul Avrupa Bölge Müdürlüğü, Bursa, İzmir, Antalya, Adana, Diyarbakır, Trabzon ve Ankara başta olmak üzere bütün bölge müdürlükleri satış ve satış sonrası yatırımlarını tamamlayarak buna ilaveten otuzun üzerinde büyük bir bayi ağıyla Türk kullanıcılarının hizmeti en iyi şekilde almasını sağlamış bulunuyoruz. Bizler Türkiye'nin ve bölgenin en verimli, en hızlı, en kaliteli ve en çok değer yaratan, iyi çözümler üreten istif, iş ve inşaat makineleri şirketi vizyonunda hızla ilerliyoruz. Şimdi Hyster'in T S M Global ile beraber bu yeni hizmet, yatırım ve gelişim planı ile birlikte çok daha büyük hedeflere koşacağız.
Hedefimiz bu markayı en kısa zamanda Türkiye'de lider yapmak olacaktır. Bugün sizlerle burada paylaşmak istiyoruz ki Ağustos ayından itibaren Türkiye'deki tüm kullanıcılara hem yeni teknolojik ürünlerimizi hem hizmetlerimizi ve tüm modellerimizin tanıtımını daha iyi sağlayacağımız ve onların kullanımını daha rahat yapabilecekleri dev bir roadshow organizasyonu başlatıyoruz. Ülkemiz sanayicileri de Hyster'in kendilerine sağladığı büyük avantaj ve üstünlükle kendi sektörlerinde bu yeni dönemde daha çok rekabet sağlayacak ve üstünlük elde edeceğini düşünüyoruz. Hyster'in bütün sloganlarda görmüş olduğunuz gibi Strong Partner Tough Truck sloganı, yani güçlü ortak, güçlü partner sloganıyla özetlediği dayanıklılık, performans, verimliliği sayesinde ülkemizin gelişimine ve özellikle iki bin yirmi üç yılı olarak lanse edilen yatırım planlarına paralel olarak tüm gelişimine katkı sağlayacağımızı düşünüyoruz. Değer kamuoyuyla paylaşmanın gururu, mutluluğu ile hepinize çok teşekkür ediyor, içten saygılarımı sunuyorum.
Şimdi dünyaca ünlü forklift ve istif makineleri üreticisi Amerikan Hyster'in Avrupa, Orta Doğu ve Afrika ülkeleri Başkanı Harry Sands ve satışlardan sorumlu Başkan Yardımcısı Frank Ubricht'i mikrofona davet ediyorum.
Good morning, everyone. My name's uh, Harry Sands, and I'm the uh, Managing Director of um, Europe, Middle East and Africa for Hyster-Yale Group. I talked about the global footprint. Now, I'm not gonna... Is there a pointer on this? Yeah. In, uh, I think maybe Tanner mentioned, we have three manufa- uh, assembly facilities in the U S.
Good morning. Uh, my name is Frank Ulbricht. I'm the Vice President of Sales for the region of Europe, Middle East, and Africa. You heard Harry talking about the three theaters, so I'm responsible for all sales activities and the dealer relationship with our network of independent dealers.
Bugün tabii burada e, özellikle bir dünya devi olan Amerikan HYSTER, forklift, istif ekipmanları ve de liman ekipmanlarının Türkiye'de şirketimiz T S M Global ile beraber başlatacağı büyük yatırım ve gelişim alanlarını e, siz basın mensupları aracılığıyla kamuoyuyla paylaşmak için bir araya geldik. E, yeni dönemde HYSTER ürünlerinin sağladığı büyük avantajları Türk sanayici, iş adamları ve kullanıcıların hizmetine sunacağız. Ve Türkiye'de gerçek anlamdaki yedi yirmi dört servis ve hizmet mentalitesini ve çözümleri onlarla buluşturacağız. Bu bağlamda Ağustos ayından itibaren çok detaylı ve uzun zamana yayılı bir roadshow ve müşteri günleri başlatıyoruz. Yakın zamanda Türkiye'nin her yerinde ürünlerimizi, roadshow kamyonlarımızı ve müşteri günlerimizde kullanıcılarla buluşacağız. Hyster tabii çok köklü, global ve çok önemli bir marka. Dünyada yüz kırk ülkede temsil edilen, aynı zamanda on iki tane büyük dev fabrikası olan ve sektörde her zaman ilk üçte olan bir tondan elli iki tona kadar forklift, ağır hizmet makineler ve istif makineleri yapan bir firma. Biz de Türkiye'de beraber onlarla çok daha büyük projelere imza atacağız. Özellikle ülkenin gelişimi ve yatırımlarıyla beraber destek sağlayıp bir katkı sağlamayı düşünüyoruz. T S M Global ailesi olarak biz İstanbul, Ankara, İzmir, Diyarbakır, Bursa, Antalya, Trabzon ve Ankara bölge müdürlükleri ve otuzun üzerindeki servis ve yedek parça bayi ağımızla beraber de bu gelişim ve büyümeyi daha da artıracağız. Şu anda beş yüz kişilik bir aileyiz. Yakın zamanda yapacağımız yatırımlarla bin kişilik bir istihdam yaratmayı düşünüyoruz. Umarım ülkemize ve ülkenin gelişimine bir katkı sağlarız. Çok teşekkür ediyorum.
Bu tarafa efendim, bu tarafa.